Easy go.
Toplanmıyorlar da aşağıya.
Yapacak çok da bir şey yok.
Ha, toplanıyorlar abi, yayın odasına geçelim mi?
Vural düştüm. Yo ben düştüm. Vural düştü. Uzaktan ama adamlar direkt ara geldi. Vural geldi.
Pushladılar ya, ben 7 oyuncu diskalifiye ettim orada. Nasıl biz kaybediyoruz o fight'ı ben anlamıyorum. Nasıl hani biz hatamız ne burada?
Abi çok safe oynuyoruz ya.
Kanka, Ben sana bir şey söyleyeyim mi Ego?
Bak adamlar çok agresif oynuyor.
Şöyle bir sıkıntı var abi. Adamlar rushlıyor ya kanka. Adamlar da hani birbirimizi vurur muyuz mantığı yok. Direkt karşıma kim çıkarsa düşman, anladın mı? Çok rahat oynuyor. Biz safe yapınca sıkıntıya giriyoruz abi.
Aynen. Abi biz şu an korkuyoruz ya. Açıkçası ekip olarak herkes çekiliyor abi. Kimse bir şey yapmaya korkuyor. Adamlar direkt kaybedersek de kaybedek diye üzerine atlıyor. Ya bu maçı alacağız, agresif oynayacağız.
Arkadaşlar, müsaadeniz varsa şu oyunda şunu yapalım. Rica ediyorum artık. Hep 3 takım oynuyoruz şu oyunu.
Safe yapmayalım abi.
Ortaya atlayalım abi. Atlayalım orada. Bakın ilk maçtan beri aynı şeyi söylüyorum.
Safe
Ortaya atlayan uzaklaşsın diyorum. İkidir kayıp.
Yalnız Ne oluyor olsaydı böyle
Ne oluyor abi?
O ne lan?
olmaz.
Pardon, kapattım mikrofonu, pardon.
Ne oluyor lan?
Söyle bebeğim.
O neydi?
Bir şey diyeceğim.
Hayda.
Söyle bebeğim. Boş yapıyorlar. Sinirim bozuk zaten. Sinirim bozukken boş yaptıkları zaman sinirleniyorum. Söyle bebeğim.
Diyorum ki FURY var ya FURY. O olsaydı böyle olmazdı.
Kaos olsa sikerdi bu arada.
Aynen. Bu arada mezarcının ahı tuttu diye düşünüyorum.
Sinirim acayip bozuk.
Dedikodu gibi olmasın. Bence mezarcı haklı.
Ya hayır abi. Normal devamlı çökerse.
Şöyle.
Ben nasıl öldüğümü anlamazsam nasıl olacak ki? Ne bileyim abi. Yok, açılmıyor sayfa, açılmıyor. Hiç.
Böyle yap.
Öyle açtığım zaman da açılmıyor. Bir saattir öyle tıklıyorum.
Bizde böyle oluyor.
Alt tıkla bak.
Ama zaten telefonla şey farklıymış şu an.
Hayır, yayınımı izleyemiyorum ya. O kadar saçma ki aşkım, 10.000 kişi yaptın yayını ahınla ya. Arkadaşlar yanlış bir şey yok. Karı koca bir şey konuşuyoruz burada. Niye böyle yapıyorsun bilmiyorum.
Hayır, dedikodu yapıyorum ya, ona geldi.
Ya dedikodu yapmakta haklısın da. Yani boşuna konuşuyoruz ha şu an yine Discord'da. Yine herkes bildiğini okuyacak amına koyayım ya.
<laughs> Sen niye sinirleniyorsun ki, biliyorsun zaten.
Ben sinirlenmiyorum. Saldım artık yani.
Şimdi hani Ruslar şey yapıyor ya, hepsi bir arada saldırıyor.
Şimdi de hot drop'a düşen adam mı yüzünden mi kaybettik yani?
Dinle dinle.
Saçma. Ben Cem'in oyununu izledim. Adam 4 kişi düşürüyor.
Çok güzel oynuyor, tek ama.
Bir kişiden bir kişi düştüğü zaman takımdan direkt ölüyorlar. Pati'yi izliyorum. Evet, vuruyor adamlar ama bir kişi düştüğü zaman direkt ölüyorlar. Bizde pushlama diye niye bir şey yok şu oyunda yani? Push amına koyayım.
Aşkım söyleyeyim mi?
Pushla amına koyayım ya.
Çünkü ego savaşı.
Pushladığı zaman kimse push. Herkeste bir ölüm korkusu. Yayınım izlenmez korkusu. E ne olur pushla amına koyayım, ölek ya.
Ya pushlamadığımız için bu noktaya gelmiş durumdayız. Kimse push atmıyor amına koyayım. Girdiniz evin içine, evin kulübenin içine girdiniz ama. Odanın içine girdiniz ya.
Ben olsaydım en azından bir kill alırdım.
Alırdın aşkım, bir kilin vardı senin ya.
Vardı.
Abi yani
Yani bu şeyler bizde olmuyor. Birlik yok Türkiye'de.
basmayacak. Kimse basmayacak, anladın mı? Yine girecekler bir tane evin içine, en son ben hayatta kaldım yapacaklar. Başka hiçbir şey değil oyun mantalitemiz. Adamlar pushlarsa da düşürüyoruz işte bir iki kişiyi.
Şimdi adamlar e-sporcu değil mi?
Adamlar iyi sporcu amına koyayım.
Onlar biliyor işte.
Böyle oynayamazsın ki.
Onlar biliyor nasıl oynaması gerektiğini.
Böyle oynayamazsın abi. Bu mantıkta 16 vs 16'da sadece adam düşürüp hasar kasamazsın. Düştüğünü gidip öldüreceksin.
Tam yayıncı gibi oynuyorlar. Değil mi?
Ya rank mı kasıyoruz burada, ölmemeye çalışıyoruz abi. Çok saçma ya.
Bu arada FURY olsaydı. <laughs> Ya sen niye sinirleniyorsun?
Bu arada kaos olsaydı gerçekten başarılıydı.
Net evet. Şeyi tuttu. Bedduası tuttu. Kaos.
Cihan!
<laughs> Cihan gel buraya Cihan.
Gerçekten Cihan'ı arıyorum biliyor musun ya?
O olmadığından beri böyle farkında mısın?
Ya en azından benimle gelen bir adam da, anladın mı? Hadi pushlayalım dediği zaman ben baitliyorum çık.
Arkamda evet.
Ben baitliyorum çık. Hadi pushladık, sağdan geçtim. Cover'dayım. Ya bir kişiyle pushlamak istiyorum. Bir kişiyle pushlamak istiyorum ya.
Ben az önce şeyi anlamam. Alt katta kimse yok muydu?
Ya kimse nasıl sağdan öldüm. Sağdan gör nasıl vuruyorlar.
Tamam işte yukarı çıkmış.
Solu ben tutuyorum, sağdan nasıl ölüyorum. Deliriyorum işte böyle meseleleri.
Yukarı kadar çıkmış adam.
Adam içimize girmiş amına koyayım. Gerçekten inanılmaz. Neyse aşkım. Discord'da bir şey konuşuyorlardı. Sen bir şey söyleyecek misin?
Yok. Sakin ol, tamam mı?
Cem de bayağı kişi düşürdü orada.
Kanka biz adamların rushlamasına izin vermemeliyiz. Bak
Burak abi, Vural abi.
Ya abi tam tersi. Bizim artık rushlamamız lazım.
Herkes yerlerine geçebilir mi abi?
Rushlamamız.
Sen geç aşağıya geç.
Bir de artık rushlayalım ya. Bir de artık vuralım, kıralım, bitirelim.
Kar var oraya.
Yani biz tamamen safe
Ya bitti ya bitti.
Salsana.
oynuyoruz.
Vural orayı salsana.
Düşürüyoruz, vuruyoruz ama rushlamaya yokuz.
Ben geçtim diye.
Rushlayalım hayatım. Rushla de rushlayalım.
Rushlayınca adamlar şey de ayıp da olmuyor.
Kanka bak Cem'i izledim. Adam efsane vuruyor. 3 adam düşürdü. Herkese body'ler, headshot'lar, tamam mı?
Ben düşürdüm.
Ama Cemgil'in takımından Vural düştüğü zaman tak bitiyor Cemgil'in takımı. Sana bakıyorum, vuruyorsun, indiriyorsun uzaktan ama sizden bir kişi düştüğü zaman adamlar pushlayıp bitiriyor. Yani bu o kadar basit bir kavram ki
Evet doğru.
Abi abi
aslında.
Attırmamalıyız abi.
aynen öyle bak. Ben hatta şöyle dedim Barış.
Cem yani seni izledim, şov yapıyorsun amına koyayım. Bak headshot body, headshot body.
Abi 3
Hiçbir kar mermisi boşa gitmiyor. Ama sizin takımdan Vural düştü an öldünüz. Niye? Adamların pushlayan bir ekibi var çünkü orada. Uzaktan siz kapışıyorsunuz ama siz düşürdüğünüz zaman basan adam yok.
işte tam onu dedim ben de.
Ya böyle strateji oynanmaz ki.
Bak Vural'ı düşürdüler. Beni düşürdüler, hemen bastılar.
İki düştük ve bastılar.
Hemen bastılar.
Evet, onu demeye çalışıyorum.
Basarlar abi, basarlar.
Yani adamları pushlatmamak değil.
Abi adamlarda bir tane basma ekibi var demek ki. Yani bir tane ekip hazırda bekliyor arabada.
Pushlatmamak değil, pushlamak. Aynen.
Evet. Pushlayalım abi biz de o zaman.
Zaten iki bayılttım mı ikisi de kaldırmaya gittiğinde abi 3 takım da üstüne oynuyor.
Ya bak orada 3 baygın verdim. Bak 3, bak orada 3 tane baygın verdim orada.
Adamlar güle oynaya birbirlerini kaldırıp devam ettiler abi ateş etmeye.
Evet abi, evet abi delirdim, ben delirdim seni izlerken ya.
Aynen.
Headshotlar hiçbir boka yaramadı yani.
Yaramadı ki.
Abi ben şunu söylemek istiyorum.
Hasar kasıyoruz hepimiz. Yayın rank kasar gibi oynuyoruz.
Abi 700 hasarım var, kilin yok yani.
Organizeler adamlar. Biz organize olamıyoruz.
Saçmalık, anladın mı?
Evet aynen öyle.
Aynı olalım. Yani bunu yapmak için yani adamların bu yaptığını habersiz yapamazlar abi. Bu adamların hepsi konuşuyor demek ki.
Abi öyle.
Bütün takımlar birbiriyle konuşuyor.
Abi sana dedim en başında dedim Vural kanka dedim ki 16 kişi aynı Discord'da olalım.
Aynen abi. Discord'da kalalım.
Bildiğin işte biz uzaktan kapışıyoruz tamam biz pushluyoruz dediği zaman da aynı takım bile olmasına gerek yok.
Evet. Birer kişi konuşuyor.
Basalım hep 3 kişi 4 kişi bastın, örnek veriyorum ben ne Vural bastın.
Abi bir de risk alalım.
Hiç fark etmez ki. Ha risk alalım
Risk
Riski alalım abi.
abi.
alabiliriz yani.
Abi bir şey diyebilir miyim? Şöyle bir şey yapsak sadece soru. Atıyorum, örnek veriyorum. School'dayız. İki takım School'da, tamam mı? Bizden. School'a bunlar basacak ya. Bizim diğer iki takım da bir sağa bir sola ayrılıp onlardan pushlayanları arada alsa mükemmel olur.
Evet abi evet.
Ne oluyor bunlar ne yapıyor?
Onlar yine savunma bekleyecek abi. Oradan vuracak.
Adamların bu arada tek oynayan takımı 6, diğerleri oynayamıyor.
Barış abi seni bekliyor. Ha aşağı gitmişim Barış abi 5'e.
Ya evet bu arada çok sabit duruyorlar. Gerçekten çok da iyi değil genel olarak yani.
Evet, çok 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 şey.
Ya bak Cemal, ben seni izledim.
Ya ben orada
Cidden hani o 700 hasardan en azından 4'ünün kill olması lazımdı. Yani 700 hasar vurup da 0 kill basmamız lazım demek ki. O işin matematiği bu abi.
Evet abi. Evet kesinlikle abi.
Safe oynadığımızdan çok kötü kalıyoruz abi. Güvenemiyorum.
Arkadaşlar bu arada yakında adamlar iyi değiller. Bak pushladıklarında 6 bitirdim diyorum ya.
Değiller.
Pushladıkları anda bitiyorlar aslında.
Adamlar AVM bir de AVM bu nasıl bir şans ya? AVM neyse. Herif AVM bulmuş.
Abi ben de tek yedim.
Bir de abi bak şöyle bir sıkıntı var.
Anlamadım ki. Oyun başı tek yedim ben de yani.
Bak şimdi savunmada şöyle bir sıkıntımız vardı abi. Cem mesela sniper'la kill'leri falan aldı ama Cem orada 10 tane de kill alsa ne fark edecekti abi? Biz yine rushlamayacak.
Ha işte evet.
İşte oluruz abi.
Ha.
Yaşamak lazım.
Aynen. O yüzden abi hani biz dediğimiz gibi saldıran olalım yani.
Çünkü bak rushlama cesaretine niye çıkamadık biliyor musun abi? Çünkü diğer takımlarımızın ne yapacağını bilmiyorduk. İletişimde değildik.
aynı olarak konu, evet.
Evet doğru.
İletişimde olsak ne
Geçmeyelim odalara, kalalım
Yani
deriz mesela?
hepimiz burada.
Deriz ki Barış abi biz rush'a çıkıyoruz, siz de soldan kapatın. Hani böyle bir planlama girilir. Ama şimdi biz
Abi şu an çıkmayalım
Aynen.
tek başımıza çıkmak istemiyoruz.
Discord'dan.
Aynısını söyledim.
Çıkmayalım abi. Kimse de oyun içi loot yapmaya konuşmasın yani.
16 kişi takılalım burada. Aynen takılalım burada hep birlikte.
Şimdi Pochinki'ye karar verelim abi.
Ne olacak?
Pochinki'yi ne yapıyoruz?
Pochinki'ye atlayan atlıyor biri ve çekiliyor abi.
Salıyoruz mu? Çekilsin mi?
Hiç atlamasın çekilecekse.
Kuvvetini atlayasak kanka atlamak zorundayız.
Tamam biz atlıyoruz o zaman okey.
Peki.
Zorunlu olduğu için atlayıp araba al kaç anasını satayım yani.
Kanka bir şey soracağım.
Sonra 4'e 4 kalalım abi.
School bait'ine herkes okey mi?
Ne?
Duruma göre konuşacağız onu. Alana göre falan.
Caner şuna bakar mısın?
Arkadaşlar başlatı veriyorum. Rus tarafına.
Ver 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 ver.
Ver abi.
Ver abi.
Şimdiden bol şanslar, görüşürüz.
Dağılmayın odalara. Herkes burada kalsın. Boş yapmayalım, oyun oynayalım.
Aynen kalalım abi burada.
Boş yapma, oyun oyna. Aynen.
Oyun içi loot'u da konuşmayalım.